Merhaba arkadaşlar. Az önce bir sorun çıktı. Küçük bir sorun. Tekrardan şimdi arkadaşlar, tekrardan ne bileyim işte. Arkadaşlar size Zombie Survival'da Playground haritasında bildiğim hileleri göstereceğim. Block Strike'da arkadaşlar hemen şöyle 0 0 0 tamamdır. Arkadaşlar başkaları gelmesin diye yapıyorum. Videoda rahatsız etmesinler bizi arkadaşlar. Hemen bıçağımızı alıyoruz arkadaşlar. Birinci hilemiz olarak şurayı göstereyim arkadaşlar size. Şöyle şuraya çıkarsam. Arkadaşlar şu telin üzerine çıkacağız. Ben bir oraya çıkayım da. Şöyle çıktıktan sonra anlatmaya devam ederim. Ve benim kadar noob'u yok ya. Çıkıyor, ben 15 kere takıldım. Abi bug'ı gördünüz mü? Oha! Takıldım lan. Neyse şu tele çıkmaya devam. Valla olmadı. Arkadaşlar zombilerden saklanmak için birkaç yöntem bunlar arkadaşlar. Haritanın yapımcıları falan, Block Strike'ın yapımcıları bunları ayarlamışlar. Şuraya çıkıyoruz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şuradaki telin ucuna şöyle bıçakla vuruyormuş gibi yapıyoruz. Sanki buton varmış gibi, oradaki butona basıyormuş gibi arkadaşlar. Sonra öbür tarafa geliyoruz. Öbür tarafa da çıkıyoruz. Birkaç kere basıyoruz öyle. Öbür tarafta da köşedekine de aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ve olmadı. Neden olmadı bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar tekrar yapalım hemen şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şöyle yapabilirsem olmadı. Neyse arkadaşlar tekrar deniyorum. Şuradan mı? Buradan yapabilir miyim? Kabul eder misin? Yapsam da. Şöyle niye olmadı? Böyle değil miydi birader? Bir dakika arkadaşlar, küçük bir sorun var. Nedense bunda böyleydi abi ya. Böyle değil miydi? Böyleydi. Şöyle. Allah belanı vermesin senin Şaban ya. Ya sen nasıl Block Strike oynuyorsun? Bunda süzülme yok ha. Sana söyleyeyim. Ben kendi kendime kızıyorum arkadaşlar. Siz olun. Benim gibi mal olmayın. Allah. Kendi kendinize kızmayın. Gerizekalılık yapmayın benim gibi öyle. Ve benim gibi noob olmayın. Ve arkadaşlar oyunda noob olduğuma bakmayın. Ben normalde gerçek hayatta bu kadar noob değilimdir. Niye orada takıldım ben anlamadım. Şöyle oba. Evet arkadaşlar hemen hızlıca çıkalım arkadaşlar. Oradaki teli yapıyorsunuz, sonra aynısını buraya yapıyoruz ve neden olmadı? Lanet olsun bu. Lanet olsun bu seviye. Bu tekrar deneyeceğim. Bu sefer de olmazsa bu hileyi geçeceğiz arkadaşlar. Diğer hileye geçeriz. Çünkü arkadaşlar size videoyu da fazla uzun tutmayacağım. Kısa olacak. Sadece hileyi göstereceğim arkadaşlar yani. Şöyle abi arkadaşlar bam zıplıyoruz arkadaşlar. Tekrar şöyle Şuraya arkadaşlar şöyle. Tamamdır. Öbür tarafa da oba, hadi be. Ama arkadaşlar bunun normal istiyorsanız serisini de çekebiliriz biliyorsun arkadaşlar. Ya bir yapamadım ya şu. Ya mal Şaban. Niye atladın aşağı? Siz benim gibi mal olmayın arkadaşlar. Ya yok. Abi sinir oldum. Oba. He, tamamdır arkadaşlar şöyle ve gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Buraya hiçbir şey falan çıkamıyorsunuz arkadaşlar. Tek şekil orada. Bir de size arkadaşlar gizli bir odayı göstereyim mi? Arkadaşlar şu binayı buluyorsunuz öncelikle. Şu binayı buluyorsunuz arkadaşlar. Onu buluyorsunuz. Şurada biraz yürüyün şöyle. Ve gördüğünüz gibi burada gizli bir kapı bulduk arkadaşlar. Dışarıdan kesinlikle bu belli olmuyor. İçeriden nereden çıkın görün olsun diye. Aslında biraz da market yapmaya çalışmışlar. Burada karambitler falan var. Baksanız arkadaşlar. Ve adam gülücük yapıyor. Gülücük, gülücük, gülücük. Vıy. Böyle devam edelim arkadaşlar. Bir hile daha gösterelim arkadaşlar. Sihirli bir kutunun içine giriyorsunuz arkadaşlar. Oradan zombileri istediğiniz gibi trolleyebiliyorsunuz. Şaka yaptım tabii ki. Bir kutu değil. Aslında sihirli. Görünmez bir kapısı var. Arkadaşlar bunu ayarlamışlar. Bakın şimdi. Baba. Arkadaşlar zombi şurada ya. Direkt indirirsin. Yani çat çat. Şimdi arkadaşlar onu yapabilirsem bir hileyi daha göstereceğim ama büyük ihtimalle yapamam. Çünkü ben yapamıyorum o hileyi. Nadir oluyor. Benim arkadaşlarım daha iyi yapıyor onu. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Oba. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu eve geliyorsunuz sonra. Şuraya. Şöyle arkadaşlar. Dur yapamadım. Oba. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bunu yaptıktan sonra çıkıyorsunuz arkadaşlar. Koşuyorsunuz hemen hızlıca. Zombilere falan yakalanmadan. Başka biri oraya çıktıysa siz de çıkmak için onu yapabilirsiniz. Ama yine de adamlara dikkat edin, size sıkıp indirebilir. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar görünmez yere çıktık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüksekteyiz arkadaşlar. Aşağıdaki zombileri trolleyebilirsiniz. Ben bu arada sesi kısayım, çok açmışım ya. Burada arkadaşlar böyle zombileri troll yapabilirsiniz. Belli bir yerden sonra bitiyor, aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar isterseniz eğer. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. İstiyorsanız Block Strike'da serisini çekebiliriz. Arkadaşlar benim bildiğim bu kadar. Biraz daha araştırırım ben bilmediğim hileleri de size sunarım böyle. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.